Almanya, Ukraynalı mültecilerin işgücü piyasasına entegrasyonunu hızlandırmak için Job Turbo programını başlattı. Ancak federal Sayıştay'a göre sonuçlar felaket olmuş, istihdam merkezlerinin çalışmalarında ve sistemin kendisinde derin sorunlar ortaya çıkmıştır. Programın başlıca sorunları şunlardır: bir Danışmanlık eksikliği, entegrasyon kurslarına katılan her üç katılımcıdan biri profesyonel danışmanlık almamış, bu da eğitimlerini yarıda kesme ihtimallerini dört kat arttırmıştır. İkinci verilerin ilgisizliği, o katılımcıların yüzde on sekizinde dil becerileri belgelenmemiştir. O vakaların yüzde yirmi dördünde beceri verileri güncel değildi, bu da iş bulmayı zorlaştırıyordu. Üçüncü reddedilme nedenlerinin zayıf doğrulanması, tıbbi sertifikalar ve diğer belgeler uygun şekilde kontrol edilmemiş, bu da merkezlerin uygunsuz kararlar vermesine yol açmıştır. Dördüncü suistimal, bazı mülteciler istihdamdan kaçınmak için aile durumlarını uygunsuz bir şekilde belirtmiştir. İstihdam merkezleri bu başvuruları doğrulamamıştır. Beşinci son derece düşük verimlilik, iş tekliflerinin yalnızca yüzde birinden azı gerçek istihdamla sonuçlanmıştır. Başarısızlık nedenleri. Uzmanlara göre temel sorun, sistemin işgücü piyasasının gerçek ihtiyaçlarıyla uyumsuzluğudur. İstihdam merkezleri, işverenlerin mevcut gereksinimlerini ve ülkedeki durumu dikkate almadan eski yaklaşımları kullanmaktadır. Esneklik eksikliği, istihdam merkezlerinin standartları yeni zorluklara ve mesleki gerçeklere uyarlanmamıştır. Personel kalifikasyon eksikliği, merkezlerde çalışanlar genellikle boş pozisyonlar ve iş arayanlar için gereklilikler hakkında güncel bilgiye sahip değildir. Yetersiz destek, Ukraynalı mülteciler bürokrasi ve profesyonel yardım eksikliği ile karşı karşıya. Almanya büyük ölçekli programlar uygulamaya çalışırken, diğer Avrupa ülkeleri daha esnek bir yaklaşım sergiliyor. Fransa, mültecileri iş gücü piyasasına hızlı bir şekilde entegre etmek için kısa süreli eğitim programları sunuyor. Polonya, geçici iş sözleşmelerini aktif olarak kullanarak mültecilerin hemen kazanmaya başlamasına olanak tanımaktadır. Job Turbo programının başarısızlığı, göçmenlerin entegrasyonuna yönelik yaklaşımların yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini gösteriyor. Almanya bir sonraki adımlara odaklanmalıdır: beceri ve niteliklere ilişkin verilerin güncellenmesi. İş bulma merkezlerinde çalışan personelin niteliklerinin yükseltilmesi. Mesleki eğitim ve istihdama yönelik yaklaşımlarda esneklik. Bu önlemler sadece istihdam oranlarının iyileştirilmesine yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda göçmenler ve işverenler arasında sisteme olan güveni de arttıracaktır.
Job Turbo programının başarısızlığı Almanya'nın göç politikası stratejisi üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Bu başarısızlık, acil müdahale gerektiren derin sistemik sorunların altını çizmiştir. Hükümet zamanında harekete geçmezse, sonuçları önümüzdeki yıllarda hissedilebilir. Birinci göçmenlerin güven kaybı zayıf program performansı, istihdam ve destek sisteminin zorluklarla başa çıkmaya hazır olmadığı algısını yaratır. Bu durum aşağıdakilere yol açabilir: mülteciler arasında entegrasyon programlarına katılma motivasyonunun azalması. Sosyal yardımlara bağımlı göçmenlerin sayısında artış. Mülteciler arasında sosyal dışlanmanın artması ve bu durumun topluma uyum sağlamalarını zorlaştırması. İkinci kamuoyu üzerindeki etki Ukraynalı mültecilerin Job Turbo aracılığıyla entegrasyonunda yaşanan sorunlar, daha sert bir göç politikasından yana olanlar için bir argüman haline gelebilir. Bu da şunlara yol açacaktır: göç akışının azaltılmasını destekleyen siyasi partilerin hükümet üzerindeki baskısının artması. Hükümet programlarının etkinliği konusunda halk arasında artan şüphecilik. Yerel halk ile göçmenler arasındaki sosyal gerilimin artması. Üçüncü iş gücü piyasası üzerindeki etkileri mültecilerin etkin entegrasyonunun sağlanamaması, iş gücü piyasasında hali hazırda var olan sorunları daha da ağırlaştırabilir. Sağlık ve bilişim gibi kilit sektörlerde kalifiye eleman eksikliği. Çalışabilir durumdaki göçmenlerin vergi katkılarının olmaması nedeniyle sosyal sistemler üzerindeki baskının artması. Göç etmek için başka ülkeleri seçebilecek potansiyel yüksek vasıflı profesyoneller arasında Almanya'nın itibarının azalması. Dördüncü Almanya'nın uluslararası imajı. Almanya uzun zamandır insani yardım ve göçmenlerin entegrasyonu konusunda bir rol model olarak görülüyor. Ancak Job Turbo gibi büyük bir girişimin başarısızlığa uğraması Almanya'nın itibarını olumsuz etkileyebilir. Avrupa ülkeleri, göç politikasında bir lider olarak Almanya'dan beklentilerini yeniden gözden geçirebilir. Uluslararası kuruluşlar Almanya'nın mültecileri yeni koşullara adapte etme becerisini sorgulayabilir. Beşinci devlet üzerindeki mali yük mültecilerin etkin bir şekilde entegre edilememesi, sosyal yardım ve destek programlarının maliyetlerinin artmasına yol açacaktır. Uzun vadede bu durum şunlara yol açabilir: bütçe açığında artış. Sağlık ve eğitim gibi diğer kilit alanlardan fonların yeniden dağıtılması. Sosyal harcamaların azaltılması yönünde artan siyasi baskı. Altıncı sistemin reform edilmesi gerekliliği. Job Turbo'nun başarısızlığı, istihdam merkezleri sisteminin köklü bir reforma ihtiyaç duyduğunu gösteriyor.
İlerici bir yaklaşım olmadan, kaynakların verimsiz dağıtımı tekrarlanacaktır. Almanya, yeni göç dalgalarıyla başa çıkamama riskiyle karşı karşıya kalacaktır. Entegrasyon daha karmaşık bir süreç haline gelecektir. Job Turbo programının başarısızlığı, Almanya'da yabancılarla çalışma yaklaşımlarının yeniden gözden geçirilmesi gerektiğine dair bir işarettir. Zamanında önlem alınmazsa, bu durum ekonomiye, sosyal istikrara ve ülkenin imajının gelişimine zarar verebilir. Kilit adım, istihdam sistemi reformu, istihdam merkezlerinin çalışma kalitesinin iyileştirilmesi ve mesleki gelişim için daha esnek yaklaşımlar geliştirilmesi olmalıdır. Ancak bu şekilde Almanya mevcut zorluklarla başa çıkabilir ve gelecekteki krizlere hazırlıklı olabilir.